Bugün yeni bir video çekiyoruz. Kendi hesabımı bulabildim sonunda. Nasıl olduğunu size az sonra anlatacağım ama var ya artık adamlar ayvayı yedi. Yani boku yedi.
Geri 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 geri.
Arkadaşlar bekleyin. Hop şimdi şöyle yaptık.
Extinct Tralalero. Frigo Camelo.
Kimse bana vurmasın. Allah uliman hamide.
Geleyim mi?
Gel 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 gel. Utku bir şey diyeceğim var ya çok sonsuz digört atabiliriz.
Ne? Tamam İlker içeri.
Ama bir dakika benim o kadar petim boşa gitti. Ama bir şey diyeceğim. Tekrar hesabım giderse o hesaba. Bir dakika.
İlker gel. İlker gel içeri.
Tamam. Utku.
İlker giriyorum, koru bak.
Tamam.
Korumazsan var ya seni. Seni kuzenlikten reddedeceğim.
Ne alaka be?
Al.
Tekrar çalarız adamlardan. Sen buraya girmiş gözükmüyor.
Çünkü server dolu.
Yo server dolu değil.
Dolu.
Hadi. Doluymuş. Ne ara dolu ya? O bir şey diyeceğim, ben kendi sunucuma nasıl girdiysem. Hile mi açtım?
Oğlum.
Utku ne yapacağız söyleyeyim mi? Şimdi bak benim öbür hesabımda petler duruyor ya.
Hı.
Ben senden petleri alacağım. Mesela benim petler öyle kalırsa tamam mı?
Koru koru koru.
Sen senin petler bende kalacak ya. Ondan sonra sen de benim öbür hesabımdan petleri çalacaksın. Ondan sonra tekrar hesabım gidecek. Bundan gireceğim.
Koru bak, bilerek tuzağa yakalandım, koru.
Tamam.
Koru.
Bir gideyim şurada. O bir şey diyeceğim. Rica etsem sendeki bazı petleri alabilir miyim? Bana mesela bir tane şıtıra verir misin?
Dükkanın iki kişi burada.
Kime?
Korumaya çalışıyorum.
Kim dükkan?
Senin. Oğlum ben daha ne yapayım? Söylesene bana.
Hadi.
Bak arkadaşlıkları aç, çıkamıyorum.
Sen de arkadaşlıklar aç.
Çıkanabilecek birisi var mı?
Utku arkadaşlıkları aç. Ben de senden gideyim şu şeyimi alayım. Bir şey diyeceğim Utku. Bir şey diyeceğim.
Niye alıyorsun?
Hayır oğlum, para kasmak için rigört atacağım ya. Rigört atmaya çalışacağım ben. Yok.
Oğlum bak o adamlar o peti almana izin vermez.
Utku o zaman başka bir sunucuya geçecek.
Yok yok.
Utku o zaman sen beni full koru o zaman.
Oğlum başka peti çalsana.
Extinct Tralalero.
Bak bunlar
Oğlum.
Bunlar zorluk çıkarmaya çalışıyor.
Çalma bence.
Hayır, para kazmak için şunu aldım.
Extinct Tralalero.
Oğlum biri bana vuracak kesin. Oğlum geliyor bir tanesi.
Oğlum alma ya.
Ya birisi geliyor. Aldım.
Oğlum sen niye aldın ki?
En üst katıma koyacağım şimdi bunu. Çalamayacaklar.
Oğlum, niye aldın ki?
Para kasmak için oğlum. Bak şurada Rigört var ya, troll troll istiyor. O Rigört'ü atmam lazım. Onu atarsam bir tane daha yuvam olur ve 10 saniye daha kilitlenir. Yani 200 saniye. <laughs>
Oğlum bence ya alma ya.
Şu adamdan çalak. Oğlum bu adamın dükkanı niye açık? Bu adamdan ben niye çalmıyorum?
Extinct Tralalero.
Hadi.
Utkucuğum giyin anneciğim.
Niye?
Saat 12.
Balerini.
Extinct Ballerina.
Estik balerinayı da çalıyorum. Utku sen de git Odin'in çal.
Birisi vurursa diye.
Extinct Ballerina.
Utku adam dükkanı kapadı bile. Adamdan Esting Trail Troll çaldım. Şimdi ben bunlara gidip üst katıma koyacağım.
Ben öbürünü alayım mı? He?
Ne?
Öbür petimi.
Altın değil mi?
Altında olanı alıyorum.
Para kasacaktın onda neyse ya.
Oğlum öbürü veriyor ya.
İyi tamam da senin.
Oğlum böyle olmuyor ki ya.
Ben petlerimi üst katıma koyacağım. Bu arada ben bu adamdan Estik balerina çalacağım. Oğlum bu adamdan biri bana vuracak.
İlker bir dükkanıma gitsene.
Yeter lan.
Ya oğlum sen mi kırdın tareti?
Evet.
Oğlum ya adamlar bana vur.
Tareti sen mi koymuştun ya?
Ya! Oğlum yukarıdan yukarıdan gidecektim.
Öyle yapılmıyor. Boyunu uzatman gerekiyor onun için.
Yaptım az önce.
Boyun uzun mu?
Değil. Al bak. İLKER bak.
Nasıl yapılıyor o zaman?
Sen git dükkanımı koru ben alana kadar.
Bir de gitti Empa aldı.
İLKER dükkanımı koru. İLKER dükkanım.
Tamam. O aldım.
Yukarı kat.
Ve kaburga.
Oğlum niye elimi çekiyorsun?
Hayır, kaburga eventi geldi mi diye bakacaktım da.
Burada senden de gözüküyor şey.
Adam o dinlediğinden olmuş.
Piccolo makinem gitmiş oğlum ya.
Nereden biliyorsun?
Sen niye elimi çektiriyorsun ki öyle?
Nereden biliyorsun? Belki yetermiş.
Aa bak. Bak al al bak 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 gitmemiş değil mi? Kesin gitmemiş.
Breste Patipo.
Oğlum çalma.
Hayır, ben senden çalacağım. Sen de öbür hesabımdan petleri al. Hesabım gittiği zaman. Ya hesabım tekrar girerse ne olacak? İyi. Allah Allah. Ev dükkan. Yo oğlum, ne zaman event olacak ya? Oğlum bari biraz pet alsaydım senden. Yap.
Oğlum öbür hesabından niye almıyor?
Şunu alayım bari.
Oğlum.
Ne?
Trippi troppi troppa trippa.
Ne oldu? Neyi alacağım?
Frigo Camelo.
Neyi alacağım? Neyi?
Oğlum şu an bir şey ama adamlar izin vermiyor.
Alessio oğlum, bak bu kötü.
Alessio.
Kötü değil.
Ya sen hani senin için secretlar iyi de sadece? Ya niye beni dondurdun ya?
Oğlum sen niye alıyorsun, dükkanımı koru bari.
Önce ıslak sonra kuru bir mendille. Daha sonrasında ruju sürdüm. Evet, biraz garip.
Geldim.
Oğlum ver ya.
Ya onda benim de biraz para ihtiyacım var.
Oğlum daha ne kadar paraya ihtiyacın olacak?
Ya senin 700 milyar paran var, çüş.
E oğlum bari dükkanımı koru. Sen niye donduruyorsun? Sen alt katı koru o zaman.
Yolla o yer değiştirme. Bunu, taret, taret. Masa. Ya bıraksanıza beni. Utku beni yakaladılar abi, yardım et. Yardım et. Yeter lan. Alın size doğru bir masa, bir lazer, bir dans ettirme, bir yer değiştirme, bir dondurma, bir taret, bir tutacı, bir de lazer. Oha, 4 kişi etkisi oldu. Alessio. Hayır. Niye Utku? Gel buraya. Gel buraya.
Ya oğlum ya.
Ya oğlum ne yapayım? Benim de...
Oğlum param var ya.
Oğlum benim öbür hesaptaki petler boşa mı gitsin? Sen de alsaydın ya onu.
Utkucuğum giyinsene.
Dükkan.
Utku.
Ya İlker.
Oğlum öbür hesaptaki petlerimi al diye yapıyorum.
Ya anne bir şey söyle. Ya ben mi öbür? Tam ver o zaman öbür hesaptaki dulduldu.
Oğlum her an bu arada hesabım gidebilir bu arada. O yüzden. Her an hesabım gidebilir.
Gidebilirse o zaman niye alıyorsun? Gidebilir demek ki.
O yüzden her an kendi hesabım. Ama benim o sırada öbür hesaptaki petlerim duruyor zaten. Aa, kafam. Kafam uçtu. Ben karakterimi ayarlayacağım.
Ya oğlum ya petimi geri ver bari ya.
Karakol.
İnsan bir yardım eder.
Geldiğimde vereceğim ama Esting Trare'yi ben çaldım. Onu vermem. Normal Esting Trare'yi. Karakterimi hemen yapıp geliyorum.
Sen yapana kadar 40 saniyede. Anca yapar. 40 saniyede yapamazsın ki.
Belki yapacağım.
Yapamazsın.
Gövde. Çabuk çabuk.
Ama 20 saniye kaldı.
Kare. Sağ kollar. Bu. Sol kollar. Bu. Sol bacaklar. Bu. Tamam. Sağ bacaklar bu. Geliyorum. Geliyorum, direkt geliyorum. Geliyorum, bekle ben. Beni bekle, geldim neredeyse. Neredeyse ben geldim. Neredeyse ben geldim.
Çık.
Geldim.
Önüme gel önüme.
Ya oğlum önüne de gelemem yani. Oha çüş sen Utku.
Ya hadi git çık hadi çık oyundan hadi.
Çıktım. Sen de çık çabuk.
Ben çıkarsan bütün petlerin biteceği için.
Utku gelsene sen.
Ne?
Gel.
Neye?
Buna oyna. Utku. Sadece sebze yiyerek hayatta kalmaya çalışacak. Hadi hadi. Hadi hadi. Telefonla tuvalete giremezsin.
Yok. Evet sen de giriyorsun. Evet.
Neyse ya. Estin Tralala. Arkadaşlar. Hadi buradan size görüşürüz.